Coldwell Banker Neta, Gebze, sevgili Kadir Çalışkan, uzun süredir tanışıyoruz, uzun süredir konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Nasip bugüne. Biraz Kadir Çalışkan'ı tanıyalım.
Evet, Kadir Çalışkan 1982 Kastamonu doğumlu. Bu sektöre bu ay 14. yılım.
Oo,
Evet. Bu ay içerisinde 14. yıla giriyorum. 2009'da başladım bu sektöre. Danışman olarak başladım. Daha sonra 2015 yılında kendi ofisimi açma kararı aldım. Farklı bir kurumsal firmada ve şimdi de sizlerle birlikteyim.
güzel. Siz aslında ticari gayrimenkul çalışıyorsunuz. Kendiniz birey olarak.
Ben şu anda evet bireysel olarak ticari çalışıyorum ama bu işin başlangıcı konut.
Konut.
Konuttan başladım ve daha sonra ticariye doğru yöneldim.
Gebze'de Atatürk Caddesi'nde, Atatürk Caddesi miydi? Hangi?
İstanbul
İstanbul Caddesi.
İstanbul Caddesi'nde çok merkezi konumda çok güzel bir ofisimiz var.
Caddesi'nde, evet. Evet.
Büyük bir ekip var. Bu ekiple beraber başlıyoruz.
Evet. Evet, evet.
Peki biz Kadir Çalışkan'ı Coldwell Banker markasında nerede göreceğiz? Bir sene sonra nerede olacak? 5 sene sonra nerede olacak?
Şimdi herkes gibi benim de amacım bu sektörde Coldwell Banker'da bir numara olmak. En iyisi olmak. Zaten buraya geçmemdeki markayla sizle birlikte yol almamdaki amaç da bu.
Hı hı.
Bir numara olmak.
Süper. Gebze bizim puzzle'da eksik kaldığımız bir parçaydı.
Evet.
Son 3 aydır puzzle'ı çok güzel bir şekilde tamamlıyoruz.
Aynen.
Evet.
Gebze bizim için önemli bir parça. Hem konut olarak önemli, hem endüstriyel gayrimenkul olarak, arsa olarak ki oradan hani Dilovası İMES'ten tutun, Yalova İMES'e kadar, Yalova Organize'ye kadar çok geniş bir alanda olacağız.
Evet.
İkinci ofis hedefimiz var mı ve nerede?
Evet, ikinci ofis hedefimiz de var. O sürpriz ilerleyen zamanda hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Dediğiniz gibi Gebze gerçekten güzel bir bölge. 10 tane şu anda OSB'si var Gebze'de ve bunun 1324 tane yaklaşık kurulu fabrikası var şu anda, işletmesi var.
Hı hı. Hı hı. Devasa fabrikalardan bahsediyoruz.
Devasa fabrika, bu sadece OSB. Ve onun dışarısında biliyorsunuz ki Gebze bölgesinde serbest bölge de çok.
Hı hı.
Yani onun dışarısında belediyeye bağlı bölgeler de çok olduğu için ciddi bir OSB var.
Hı hı.
Bir de bizim orada öyle bir alanımız var ki danışman arkadaşlarımız da konut çalıştığı için hem konut hem ticari, arsa. Zaten gayrimenkulde ben şunu ayırt etmek istemiyorum. Hani ticari, endüstriyel, konut, lüks konut. Gayrimenkul danışmanı dediğiniz zaman her alanda uzman olmalı benim görüşüm.
Veya en azından bir ofisin bölgesinde hangi alanlar varsa Tüm alanlara sahip profesyonel bir ekibe sahip olması lazım.
Kesinlikle o ekip bizde var. 7-8 yıldır benimle başladığından beri bugüne kadar 11 kişimiz var.
Şu an kaç kişilik bir ekibimiz var? Hı hı.
Başladığından bugüne kadar 7-8 kişi hep benimle birlikte.
Hı hı, hı hı.
Ve bunlar bugün hani 100 bin lirası olanla 100 milyon dolar olana kadar her şeye cevap verebiliyoruz. Öyle söyleyeyim ben size.
Kategoriye süper.
Evet.
Orada bir de benim gözlemlediğim şu var. Zaten endüstriyelde çok ciddi bir talep şu an oluşmuş durumda.
Evet.
Üretim yetmiyor. Türkiye gerçekten bir üretim üssü oldu. Bununla beraber de daha önceden belki orada oturan fabrika sahipleri veya beyaz yakalılar Gebze'de oturmuyordu ama son dönem konut olarak da çok ciddi anlamda oraya talep var diye görüyorum.
Tabii tabii evet. Özellikle böyle hem yazlık hem kışlık gibi kullanılabilecek villa tipi konutlarımız, işte normal siteler oldukça her geçen gün genişlemekte.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi de talep var. Nüfusumuz her geçen gün artıyor.
Hı hı.
Zaten gündüz nüfusumuz, normal nüfusumuz 700 bin Gebze'de ama şu anda işte gündüz 2 milyon oluyor.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'dan geliyor. Artık bu yol da çekilmediği için her geçen gün insanlar oradan konut da alıyorlar. O yüzden biz hem konut anlamında hem de ticaride o bölgede çok iyiyiz. Dediğim gibi 14 yılda o bölgedeyiz ve 100 binde müşteri datamız var.
Süper.
Çok iyi.
Evet.
Çok çok iyi bir ofis aramıza geliyor. Zirveyi zorlayacak, yarışacak bir ofis aramıza geliyor.
Evet.
Aramıza hoş geldiniz. İnşallah nice yıllar, nice yollar birlikte yürürüz.
Hoş bulduk. İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah uzun yıllar birlikte. Teşekkür ederim.